Afife! Afife! Afife!
Günaydın Kenan Bey. Afife Hanım çıktı. Nereye gitti bilmiyorum. Kahvaltı hazırlayayım mı size?
Yok, bir domates suyu içeyim.
Hemen.
Bugün çıkmamış neyse.
Bütün gece evin önündeydiler. Sabah güvenlik zor dağıttı. Siz açmasaydınız keşke.
Kapıya kadar gelemezler nasılsa. Lamia?
İçeri girebilir miyim?
Hı hı. Tabii.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geç.
Afife Hanım evde mi?
Hayır. Niye geldin?
Ne olur bana kızmayın. Ama sizinle konuşmak istedim. Çok kötü şeyler yaşadınız. Kaza, arkasından. Bebek için ne kadar üzgün olduğumu biliyorsunuz. Hayat hepimize farklı farklı sınavlar hazırlıyor Kenan Bey. Hepimiz kendi engellerimizin üzerine atlamak için çaba sarf ediyoruz.
Lamia, ne demek istiyorsun? Lafı geveleme de açık söyle. Buraya boyundan büyük laflar etmek için mi geldin sabah sabah?
Sözlerimi dikkate almayın isterseniz. Cahil bir kızın saçmalamaları olarak kabul edin. Ama ben söylemezsem kendimi kötü hissedeceğim. Sizin için söylenenleri duydukça...
Ne duydun bakalım?
Üzücü şeyler. Kendinizi unuttunuz Kenan Bey. Hüseyin Kenan olduğunuzu unuttunuz.
Afife mi öğretti bu lafları sana?
Afife Hanım'ı hiç görmedim. Ama onun da sizin için endişelendiğinden eminim.
Kimsenin benim için endişelenmesine gerek yok.
Kenan Bey, gözlerime bakın ne olur. Sizin bu dünyada bir göreviniz var. Siz Hüseyin Kenan'sınız. Siz ümitsiz insanların yüreğine ümit oluyorsunuz. Müziğinizle hüzünlerine öyle bir dokunuyorsunuz ki... acıyan bir yeri üfler gibi. Siz bir sürü kalbin sesisiniz. Biliyorsunuz bunu. Onların söyleyemediklerinin tercümanısınız. Müziğinizden vazgeçmek kendinizden vazgeçmek olur.
Hiçbir şeyden vazgeçtiğim yok.
Kenan Bey, dün olanları biliyorum.
Cemil söyledi tabii.
Herkes sizin için üzülüyor. Siz çok özel bir insansınız. Çok önemli bir sanatçısınız.
Yeter! Yeter! Ne olduğumu biliyorum ben. Herkes müziğimin derdinde. Kimse Hüseyin Kenan'ın ne hissettiğini düşünmüyor bile.
Düşünmez olur muyuz?
Biz. Evet. Biz siz varsınız. Bir de tek başıma ben.
Tamam bebeğim, tamam.
Yalnız başımayım.
Tamam aşkım, tamam. Tamam. Tamam aşkım, tamam.
Çok yalnız Cavidan. Enerjisi tükenmiş gibi. Ona bir tek sen yardım edebilirsin.
Tamam canım. Konuşacağım. Onun için döndüm zaten.
Canım, senin için de çok zor. Sen de aynı şeyleri yaşıyorsun ama abimin senin yardımına ihtiyacı var.
Biliyorum.
Tamam bebeğim, tamam.
Korktu mu?
Acıktı herhalde.
Doyur.
Arkanızı dönün. Tamam aşkım, tamam. Hay Allah, ne istiyorsun bebeğim?
Susadı mı acaba?
Hayır. Altını değiştirmem lazım.
Dur yardım edeyim.
Siz bebeği tutun.
Uyudu.